Ben 1994 yılında Denizli merkezde doğdum. Doğduğumda hastalığım bilinmiyordu. 2 aylıkken annem altımı değiştirirken bacağım kırılmış. Doktora gittiğimizde cam kemik olduğumu söylemişler. Ve ben bu şekilde hayatımı sürekli dikkat ederek geçirdim. 10 yaşında gözlerimin tamamen kör olacağımı söyleyip İzmir'e yolladılar. İzmir'de bir ameliyat geçirdim. Ameliyatta tek gözüm görmüyor bir şekilde çıktım. Bir gözüm %20 görüyor. Düzelmez dediler. Bundan sonra böyle devam edeceksin dediler. Ona da eyvallah dedik. Yani ben inançlı bir insanım. Allah'tan gelen her şeye amenna diyorum. Sonra 13 yaşına kadar yaşayacaksın en fazla. Kaburgaların kırılıp ciğerine batacak, öleceksin dediler. Ben çok umutsuzdum. Artık umudumu kaybetmiştim. Sürekli uyuyarak ölümü bekliyordum. Ama sonra Umut Çocukları Derneği ile tanıştım. Bu arada zar zor ilkokula gittim. İlkokul mezunu oldum. Açık öğretimden liseyi okudum. Lise sınavında Halit Özgül'le tanıştım. O bizim bir derneğimiz var, gel. Çok mutlu olursun sen de engelli arkadaşlarını görünce dedi. Ben de gittim. Tren gezisinde tanıştık. İzmir'e gitmiştik trenle. Orada Umre'ye gidileceğini söylediler. Ben çok mutlu oldum. Hiç aklımın ucundan geçmezdi. Anneme babama bir hediye verebilmek benim için çok önemliydi. Ondan sonra Umre'ye gittik. Peygamber Efendimizin bastığı yerleri kokladım. Ben hiç koku almıyordum. Gözlerim de görmüyordu. Umre'de nasıl yapacağım diye düşünüyordum. Ama çok şükür orada geçici olarak koku aldım. Kabe'ye gittik, tavaf ettik. Bunlar benim için hayali bile olmayan şeylerdi. Çok mutlu oldum.
Yani ben üzülüyordum çünkü sağlıklı insanlar daha çok tavaf ediyordu bizden. Biz daha zor, zor sürekli bekleyerek, yani bekleyerek son zamanlarda hep herkes gittikten sonra tavaf ediyorduk veya cennet bahçesine giriyorduk. Üzülüyordum ben, Allah'ım diyordum. İlk gittiğim gün 2 rekat namaz kılamadan ben dışarı çıkardılar beni sandalyenin yanına. Bir rekatı zor bitirdim. Ertesi gün dedim ki yine öyle mi olacak acaba? Keşke böyle olmasa dedim, içimden dua ettim beklerken. Sonra gittik. Cennet bahçesinde bir sorun olmuş. Yaşlı teyze altına kaçırmış. O yüzden onlar halıyı temizlerken ben 8 rekat namaz kıldım. Beni hiç kimse ellemedi. O kadar içten dua etmişim ki Allah'ım kabul etti orada. Umre'ye gittikten sonra hayatımda dini inanç olarak daha fazla yaptığım ibadetten daha fazla feyiz almaya başladım. Allah'ımla konuşmaya başladım. Kemiklerimi kabullendim. Her şeyi kabullendim. Her şeye amenna dedim. Ondan sonra bana ilik bulundu. Umre'den sonra. 4 yıl, yani ben 4 yıldır ilik bekliyordum. İlik nakliyle düzelebilir kemiklerim demişlerdi. Umre'den sonra ilik bulundu Almanya'dan. Sonra ilik nakli oldum. 2 yıl olacak 3 ay sonra. Kemiklerimin düzelebileceği ihtimali var. İnşallah olur. Ve böyle yani herkesin gitmesini istiyorum. Ben oraları görmesini istiyorum. Dışarıdan gözlemlediğim kadarıyla ben diğer insanlardan daha iyi gözlemleyebildiğimi düşünüyorum. Çünkü bazı insanlar daha yani içeriğini bilemiyorlar, kalbini hissedemiyorlar insanların. Ama ben bir insana bakınca veya gözlerinden, davranışlarından nasıl bir insan olduğunu anlayabiliyorum. Ve o konuda bana ilham geliyor. Şiir yazabiliyorum. İlk başta çok karamsar bir şiir yazmıştım, Küçük Kız diye. En sonunda işte ölüyor gidiyordu küçük kız. Ondan sonra bir daha yazmadım. Bu çok kötü oldu dedim. Kenara koydum, bir daha yazmadım.
Ondan sonra dernekle tanıştıktan sonra daha olumlu, daha güzel şiirler yazmaya başladım. Çünkü insanların bakış açısının değiştiğini düşünüyordum. Aslında değişmemişti ama benim bakış açım değişmişti. Ve bana böyle sanki nesi var acaba? Araba mı çarptı? O şekilde bakıyorlardı. Ama sonra ben onlara gülümsedim. Ben onlara sıcak davrandım. Şiirimle kendimi kanıtladım. Ondan sonra bana daha iyi yaklaşmaya başladılar. Şu an 120 şiirim var. Kitap haline gelecek inşallah. Umut treni. Buğu buğu gözlerinden süzülse, aksa yara yara gamzelerine. Gül çocuk, yağmurlar kıskanıyor. Gel çocuk, bakışın ıslanıyor. Sen sevin, gözlerin görmese bile, inat o karanlığı hor görenlere. Ayağın elin tutmasa bile, inat kalbini seni göremeyenlere.
Cam kemik hastası kızım var. Şimdi 21 yaşında ama 2 aylıkken ayağı kırıldı, sağ ayağı. Devamlı 4-5 kere falan kırıldı o sağ ayağı. Kırılı kırılı kısaldı 5-6 santim. Sonra sol ayağı kırılmaya başladı. 4 kere de o kırıldı. Öyle kırıklarla devam ettik ama çok şükür bugünlere geldik elhamdülillah.
Merve Nur doğduğunda biz fark etmedik tabii. Dışarıdan görenler bu çocukta bir problem var. Yani bir haftalıkken falan. Gittik sağlık ocağına aynı yıl. Dediler ki bir hastaneye gidin. O zaman başladı bizim macera. 10 yaşına kadar, 4. sınıfa kadar normal okuluna gitti. Herhangi bir şey de yok. Yani o şey görüntüsü düzelmişti o zaman. Resimlerinden de belli olacak.
Ondan sonra dişleri dökülmeye başladı Merve'nin. Baktılar, muayene ettiler Merve'yi. Bunun dediler dişinden önce başka problemleri var. Siz en iyisi Ege Üniversitesi'ne bir gidin. Kontrolünüzü olun. Tekrar gelirsiniz bize dediler. Biz de gittik. Kafatasında kalınlaşma var. Mermer kemik hastalığından dolayı, cam kemikten dolayı. Bunun bir gözünü kaybetmiş. Yani bir gözü görmüyordu o zaman zaten. Öteki gözü görüyordu. Öteki gözünü kurtarmamız lazım. Ne yapacağız? Beyin ameliyatı olacak. Merve Nur o zaman 10 yaşında cıvıl cıvıl. Babacığım ben olmayacağım, ben iyiyim. Ya ne olur ben ameliyat ettirmeyin diye bize yalvarıyordu. Yani neden kızım diyordum ben. Saçları çok uzundu beline kadar o zaman. Saçlarım kesilecek baba, ondan istemiyorum. Ameliyat olurken göz siniri, gören gözün siniri tahrip olmuş. Biz tabii o zaman çok acılar çektik. Merve hayata küstü. O kadar neşeli, o kadar içine sığmayan bir çocuktu ki. Ondan sonra Merve artık içine kapandı 10 yaşından sonra. O zaten kendisi der 10 yaşından önceki hayatım, 10 yaşından sonraki hayatım diye.
Hiç pes etmedi. Azimli, azimli devam ediyoruz inşallah Allah'ın izniyle. Öyle ne yapalım yavrum? Allah'tan gelen razı oluyorsun. Herkese tavsiyem sabretsinler, Allah'ı teslim olsunlar, Allah'a dayansınlar, güvensinler. Güvenecek başka kapı yok zaten. Allah'ın izniyle inşallah bugünlerde geçer. Bu dünyada da öbür dünyada Rabbim mükafatını verir. Veriyor zaten, görüyoruz. Çok şükür görüyoruz.
Yani çok acılar çektik. Ta 2009 Nesrin Hanımgil'le tanışıncaya kadar. Merve hiçbir faaliyeti yok. Evde yatıyordu. Akşama kadar yatıyordu. Gece yatıyordu. Biz de çağrı konuşuyorduk eşimle. Nereye kadar böyle devam edecek?
2-3 ay sonra biz Umre'de bulduk kendimizi çok şükür. Tanışmamızdan yani çok az bir süre sonra, 4 ay falan da herhalde. Umre'de bulduk elhamdülillah. Allah yazmış, nasip etti. Onlarla da uğraşıyoruz. Güzel etkinliklerimiz oluyor çok şükür çocuklarımızla. Engelli çocukları gördük. Biz Merve'nin halini şükrettik. Daha ağırları var, daha kötüleri var yavrularım. Allah şifa versin, Allah sabır versin annesine babasına. Kolaylık versin, kolay değil. Temel alt tarafı tutmayan var, elleri tutmayan var. Onlara baktık, bizim Merve'miz onun yanında çok çok iyi.
Bu yüzden hayata hiç küsmüyorum. Rabbime her zaman şükrediyorum. Yıldızı, güneşi, denizini, rengini görmemek nedir sen bilir misin? Herkes seyrederken, bir şeyler söylerken dinlemek nedir sen bilir misin?
Ağlama mazlum babam, ağlaman açar babam, kara gün geçer babam ey. Bir kapıyı kapayan gene açar babam, Allah büyüktür babam ey.
Denizli Umut Çocuklarına üye oldum. Arkadaşlarımla tanıştım. Yaş kavramının olmadığını fark ettim. Büyük insanlar bizim yaşımıza iniyor. Zamanı geliyor, biz onların yaşına çıkıyoruz. Hep beraber sohbet ediyoruz. Herkes böyle konuşamayan arkadaşlarımız bile çok mutlu oluyor. Sohbet ediyoruz beraber. Sonra engellerimizi görüyoruz. Mesela o benim engelimi görüyor. Çok şükür benim gözlerim görüyor diyor. Ben onu görüyorum. Çok şükür ben de az da olsa yürüyorum diyorum. Beraber şükürleşiyoruz.
Denizli Umut Çocukları Koruma ve Yaşatma Derneği Başkanıyım. 2005 yılında kurulan bir dernek. Şu anda 10 yıllık bir çalışmalarımız var. Oldukça faaliyetli bir dernek. Denizli'de ikamet ediyor ve federasyon üyesiyiz. Spastik Engeller ve Erişkinler Federasyon üyesiyiz. Derneğimizin 70'e yakın üyesi var. Genelde tekerlekli sandalyede ellerini, kollarını, ayaklarını kullanamayan, birkaç engeli üzerinde taşıyan çocuklarımızın ve yetişkinlerin üye olduğu bir dernek. Çok şükür Denizli Umut Çocukları Derneği aileleriyle, Bu özel canlar diyoruz biz, bu engelli çocuklarımıza canlar diye hitap ediyoruz. Bu canlarla, babalarımızla, ailelerimizle, akrabalarımızla koca bir dünya kurduk. Bu dünyanın içinde gayet mutluyuz, huzurluyuz. En başta bu çocuklarımızla birlikte istişarelerde bulunduk, ailelerle istişarede bulunduk. Toplumda nasıl yer alabiliriz, toplumda biz de varız diyebilmek için neler yapabiliriz diye istişarelerde bulunduk. Güzel düşünceler oluştu. En başta çocuklarımızı topluma çıkardık, evden bir çıkardık. Yani taşınmada zor olan bu spastik kas hastası olan gençlerimiz, çocuklarımızı bir şekilde aktiviteler yaparak evden dışarı çıkardık. Allah mahcup etmesin, Rabbim bize çok yardım etti. En azından bu engelli çocuklarımızın neden engelliyiz, neden bizi Rabbim böyle yarattı? Annelerin de özellikle soruları, bizi neden böyle engelli bir evlat verdi Rabbimizin sorusuna hem psikolojik olarak hem sosyolojik olarak hem de manevi yönden sorularına hep birlikte devletimizle, milletimizle, devlet erkanıyla ve kurumlarla, üniversitelerimizle, Diyanet İşleri Başkanlığımızda bir yola çıktık. Ama çok şükür öyle bir yola geldik ki şu anda tamamen bu engelli canlarımız, aileleri, anneleri, engelli çocuklarımızın bize bir lütfudur Rabbimin, bize bir hediyesidir, bizim için bu dünyadaki görevimizin yol haritasıdır dediler. O yüzden Denizli Umut Çocukları'nda görev almaktan şahsım ve yönetim kurulu üyelerim adına çok mutluyuz. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Kocaman bir aileyiz. Bu ailenin içindeki engelli çocuklarımızın mutluluğu, onların mutluluğu annelerine, annelerin mutluluğu da eşlerine ve akrabalarına kadar yansıdı. Hepsinde farklı farklı güzellikler yaşıyoruz.
Allah'a hiç isyan etmedim. Ailemin de desteği oldu. Abim, ablam, annem, babam bana çok değer veriyorlar. Ben de onlara çok değer veriyorum. Hiç de isyan etmedik. Bu Allah'ın bize bir hediyesi gibi geldi. Yani bu dünyadaki imtihanımız, öteki dünyada mükafatını alacağız inşallah.